Merhabalar, selamlar. Bugün sizlerle birlikte ekranda görmüş olduğunuz bu wallpaper'ı nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. Evet, şimdi ilk olarak fontumuzu kuracağız. Attığım fontu yükleyin ve çift tıklayın. Buradan yükleye basın ve yüklenecektir. Kapatabiliriz. Şimdi verdiğim PSD dosyasını açacaksınız ve karşınıza bu şekilde gelecek. İlk olarak buradan ismi değiştireceksiniz. Buradan yazı aracımı aldım ve şu şekilde ismimi değiştirdim. Evet, şimdi şu arkadaki efekti siliyoruz. Bakın şuradan name copy olarak geçiyor. Sildim. Delete'e basarak sildim. Şimdi kendi isminizi yazdınız. Sağda isminiz çıkacak. Bunu CTRL J yapıyoruz. Ve yeni kopyamızı normalin altına alıyoruz. Buradan sağ tıklayıp katman stilini kopyala ve sağ tıklayıp katman stilini temizle diyoruz. Buradan sağ tıklayıp katmanı, metni rasterleştir diyoruz. Ve buradaki küçük resme CTRL ile basıyoruz. Bu şekilde seçildi. Seç diyorum, değiştir diyorum ve daralt diyorum. Buradan 8 yapıyoruz ve tamam diyorum. Buradan siliyorum. Şu an silindi. Tabi katmanımızın arkasında olduğu için şu an gözükmüyor. Bakın şu şekilde olması lazım. Şimdi sağ tıklıyoruz ve katman stilini yapıştır diyoruz. Buradan bu katmanımız seçiliyken, yani az önce yaptığımız katman, filtre, sıvılaştır ve bu sayfamız geliyor. Burada şuradaki yakınlaştırma aracımızı alıp şu şekilde yakınlaşıyoruz ve tekrar ileri çarpıtma aracımı alıyorum ve burada rastgele yazımı dışarı şekilde sıvılaştırıyorum bu şekilde. Evet, bu şekilde yaptım. Tamama basıyorum. Gördüğünüz gibi efektimiz de hazır. Bu kadardı. Şimdi kaydedeceğiz. Dosya diyorum. Farklı kaydet diyorum. İstediğiniz yeri seçebilirsiniz. Buradan PNG ismimizi yazıyoruz. Kaydet diyorum. Tamam diyorum ve kaydedildi. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkürler. Aşağıdan yorumlarınızı bekliyorum. Bir sorununuz varsa da yine yorumlara yazabilirsiniz. Elimden geldiğince yardım etmeye çalışacağım. Hoşça kalın.